Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca'da evimizi yapıyoruz.
Evet. Yanımda Kevin Nursen var arkadaşlar. Ben de Eymen. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz derseniz Toca Vica neydi?
Vica ne Boca?
<laughs> Tica Voca.
Hatta Vica bile değil, Boca Boca.
Tica Voca değil mi?
Toca Boca.
He, Toca Voca. Toca Voca. Onda, onda ev yapacağız.
Hadi başlayalım ev yapmaya.
Bana bugün yılbaşı.
Evet.
Yarın okul var biliyorsunuz.
Evet ya.
Umarım sınavlarınız iyi gidiyordur. Bir de sınav yapıyorlar.
Sınav mı?
Evet. Ama çok zor değil.
Bizde yapıyorlar.
Ben şöyle bir dizeyim.
Aa, sen, sen en son sınav yap, yaptığınızda kaç puanının puanın kaçtı?
Bir.
Hı?
Beş.
Do beş mi?
Evet.
Benim doksan.
Oha.
Sen çok kötüsün. Senin biraz daha çalışman lazım. Dur gel şurayı.
Bekle. Ne bunun yay için mi? E şöyle.
Biliyor musun ben çok güzel yapacağım ama ilk baş şunları silelim. Ee, motifleri.
Çok güzel ha bu oyun. Bilenler var mıdır? Allah. Ekber. Bu oyun ama çok güzel.
Aynen ya. Ben bunu çok seviyorum.
Ben üstüm, ben şeyi de silmek istiyorum. Nereden yapıyorduk? Onu duvara. Ha, Allah. Ben duvarı bulutlu yapacağım, bulutlu.
Ya söylemesene.
Tamam tamam.
Kopya çekeceğim şimdi bak.
Tamam tamam söylemiyorum. Hoca. <laughs> Hoca. Hoca nereden çıktı zaten? Hoca. Şöyle çok güzel oluyor. Allah. Pardon. <coughs> Pardon.
Eh be senin senin pardonuna.
Pişiramadım. Ne yaptım? Ne yapayım hapşırdım? <laughs> Neyse talet olsun. Hop tamam ben buldum. Hop.
Birbirimize bakabiliriz ama aynı yap yapmayalım.
Tamam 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 tamam.
Tamam mı?
Bu arada kopya çekmek yok. Biliyorsunuz da. Siz de arkadaşlarınızdan kopya sakın çekmeyin. Yoksa yani ödev
İkiz gibi olursunuz.
ikiz olmaz da. Biriniz yanlış yapıyor mesela ödevde. Sen bilmiyorsun. Hiç evde taşımadın. Ona baktın. Aynı yaptın ve yanlış yaptın değil mi?
O yüzden arkadaşlarınıza bakmayın evde.
Evet öyle ama.
İyi çalışın ve okullara tak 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 yazın. Bu kadar basit.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Eymen, Eymen'in Eymen'in sınıfında en, en son sınav olduğunda Eymen, Eymen puan olarak beş almış.
Ay ben çaldım.
Şaka mı yani Eymen ya?
<laughs> Şaka yaptım.
Ne? Kaç aldın?
<laughs> Yüz.
Ben doksan aldım.
Ben yüz.
He ama seninkisi kolay tatlı, benimkisi zor.
Biliyorum. <laughs> Şaka.
Kıkırdak.
<laughs> Evet şaka yaptım, inandı. İnandı. İnangaç. Senin adın İnangaç.
Sen de, sen de utangaç.
<laughs> Çok komiksin ha. İnanacak. İnangaç. İnangaç sen de utangaç. İnangaç ben inangaç. O zaman sen de utangaç.
Sen utangaçsın.
Ben de utanmam ben. Beni hiç kimse utandıramazdır.
Hmm.
Bu ne ayna mı?
Eymen bak ben.
Bu ne ayna mı?
Evet.
Aa şarjım bitiyor. Neyse. Neyse ben hemen şarjda oynuyorum. Ben hemen dalacağım.
Arkadaşlar bu arada benim evim çok güzel oldu. Ay benim tuvalet aşırı güzel. Eymen bak benimkisi böyle.
Aşırı mı?
Ama benden kopya çekme.
Kim? O güzelmiş. Ben aynısını yapmam.
Burası oturma odası olsun.
Ay kopya çekmiyorum, aynısını yapmayacağım.
<laughs> Tamam. Tamam ya bak bak.
Ha?
Bak.
Sana bir şey söyleyeceğim ha. Bu mu peçete?
Hangisi?
Şu.
Evet. Neye benziyor?
Avlu yok mu? Avlu yok mu bunda?
Ne?
Avlu yok mu?
Havlu.
Havlu yok mu?
Yok galiba.
Gerçekten yok ha. Çünkü avlu olsa olurdu değil mi?
Evet.
Yılbaşı bugün arkadaşlar.
Tamam be. Bir kere söylesen yetmez mi?
Pardon. Tam tam yeter. <coughs> Pardon bana gene. Yeter diyor. Ne?
Arkadaşlar. Şuna bakın. Burada ne var?
Görmezler ki. Ha?
Ya Allah aşkına bunlar ne ya?
Saat mi?
Of.
Ben gerçekten şunu ben bu yayı yapmam, ben şu yayı falan yapayım ha. Bu ne? Bu duvara asılmıyor mu?
Ne?
Bu.
O televizyon
İşte duvara koyulması gerek.
koyuluyor.
He tamam koydum koydum.
Arkadaşlar ben evime bitkilerle süslüyorum.
Bunda hiç şey yok mu? Tövbe estağfurullah.
Ee, şuraya çiçek koyalım. Yok olmuyor. Düştü. Tamam.
Şunu nasıl sileceğim ben?
Hmm. Neyi?
<laughs> Gitmiyor. Tıkla.
Bilmem.
Silmiyor ki.
Bilmem, ilk baştan silseydin ya.
Ha sildim. Tamam.
Oo, çok güzel oldu ya.
İlk baştan sildim zaten.
Hmm.
Nerede sallıyor?
Bu, bu evin biraz da televizyona ihtiyacı var.
Evet ben zaten direkt televizyon odasını. Televizyonu. Bu oyunda yaf yok mu?
Ne?
Yaf.
Raf mı? Var.
Nerede? Oyunu ben daha yeni oynuyorum arkadaşlar. Bilmiyorum.
Aa, bak şuraya sen zıplıyorsun. Dur. Bak.
Hı. Hı.
Bu arada bir şey göstereceğim. Bir dakika. Bir elini çek.
Hı.
Şunu söyleyeyim mi?
Nasıl?
Bu bak, bunu bak duvara asıyorsun, onda anahtarlı, anahtarlık o.
Ha tamam.
Ona anahtar koyabiliyorsun.
Hı, tamam. Tamam. Evet.
Bu arada sen yatak odası yapacağım, ben yapmayacağım.
Ben de ben çocuk odası mı yapsam diye.
Ben şöyle yapacağım ya. Oy çok eğlenceli.
Uy, çok eğlenceli.
Ne?
<laughs> Uy, çok eğlenceli.
Ne?
Senden de ben ara siyah kopya çekebilirim ama aynısını yapmayacağım. Bakabilirim ama aynısını yapmak yok. Yok.
Yeah. Yeah.
Yok. Yok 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 yok.
Bir dakika ya. Hemen bir susar mısın?
Tamam.
Yerleştir. La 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 la. My name is Chicky. Chicky, Chicky, Chicky. My name is Papa. Clark, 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 Clark,
Bu oyunda hiç çiçek yok mu?
Clark, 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 Clark,
Ha ta ta. Buldum.
Clark, Clark. Bu arada buraya koymalıyım. Ay! I love you.
Bu oyunda çiçek var değil mi? Ha?
Ne?
Bu oyunda çiçek var değil mi?
Var.
Ha tamam tamam.
Onu kendi ara artık ya.
Tamam ben kendim ayırıyorum. Ayırıyorum zaten.
Ee, tamam.
Aldım.
Şurada hoppacıka. Hoppacıka. Aa, koltuk da biraz koyalım. Değil mi? Şöyle gri koltuk olsun.
Ben en son Eymen sen ne zaman mutfağı yapacaksın?
Ben daha yeni yapıyorum. Sen?
Ben tuvaleti yaptım, oturma odasını yaptım, sıra çocuk odasında. Sen? Sen neredesin?
Ben şey tuvaleti yaptım. Oturma odasını yapıyorum. <laughs> Hmm, sen neredesin?
Ben söyledim ya.
Ee, tamam biliyorum biliyorum. Ben hemen bir saat arayayım.
Senin evde kaç tane çocuğun olacak?
Bilmiyorum, fark etmez benim. Ben düşünüyorum.
Benim iki tane.
Kimi?
Hı hı. Aslında biliyor musun?
Benim de iki tane.
Biliyor musun aslında şey hani anneyle baba babalar yatmak için şey yatak odası yapmıyorum ama ama onlar da çocuk odasında yatıyor.
Oluyor. <laughs> Yani biraz da hapşuracağım yani <laughs> gülmekten.
<laughs>
<laughs> Çok komik değil mi? Bu ne? Bir saattir şey arıyorum. Neydi? Hmm.
Oha bu arada çok güzel oldu.
Tamam da ben bir saattir ne arıyorum biliyor musun? Ha?
Ne? Ne arıyorsun?
Ben şu an bir saattir şey saat arıyorum.
Saat mi?
Evet.
Bebek işi.
Nerede?
Ee, dur. Ben hızlıyım, ben arayabilirim.
Saat yok.
Heh.
Nerede?
Hani bak oturma. Ay koltuk resmi var ya. Ona tıkla.
Hı. Hı.
Sonra hani kenarda dünya gibi bir, bir şey var. Ona tıkla, saati bulacağım.
Ha. Tamam.
Gördün mü?
Evet. Evet.
Evet.
Evet. Değil.
Çok güzel.
Ne çok güzel tabii.
<laughs>
Kafayı yemiş ko.
Yani ben kafamı iyice yemişim. Yani ben kafamı kafamı boynumdan çıkarmışım.
Yemiş kosun.
Onu lapır lapır yemişim.
Yo yo öyle yapmamış şuna. Ben nerede getiriyorum onu? Badem şey videosunu çekelim mi? Toca video vi, bu değil hani vardı ya, aynısı değildi. Neydi oyunun ismi? Unuttum.
Hani bir tane ev seçiyorduk, tıklıyorduk, evin içine doluyorduk. Ah. İşte.
Her şey mi diyorsun? Neydi ya? Komedisin.
Evet, onun videosunu da çekelim mi? İsterseniz.
Yok ya, Roblox çekelim.
Tamam. Hep zaten biz onu çekiyoruz ama.
Çocuklarım tembel olmayın. Birazcık kitap okuyun. Kitaplarınızı bak koydum.
Aferin. Bak. İşte size böyle yapın. <laughs> Bak çok tembel olanlara bunu söylüyoruz. Gerçekten kitap okuyor.
Aynen.
Ah! Dişim. Neyse.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Ben bazen ka kankama şey bir şey diyeceğim, bir şey diyorum, tamam mı? O zaman o zaman şey hatırlamıyorum ne diyeceğimi. O zaman o zaman annem bana şey ceviz koyuyordu. Cevizi veriyor, sonra aklıma geliyor. Sonra teşekkürler ceviz diyorum.
Kızık değil ha. Ama çok komiksin ha.
Bir dakika. Eymen.
Ha.
Bir dakika. Hayır. Gidelim şu an. Aa, boş ver ya.
Hı hı. Çok önemli değil arkadaşlar. Size şey yapmaz. Değil mi?
Aynen.
Sizi çok ilgilendirmez.
Ya olmuyor. Mutfağı yapmak hiç eğlenceli olmuyor.
Gerçekten değil mi? Ben de mutfağı tam yapıyordum ama sonra vazgeçtim. Daha sonra yapacağım çünkü hiç eğlenceli olmadığı için. Ben de daha sonra yapacağım zaten. Toca. Biko biko. <laughs> Çiçeği de kendim bulamaydık.
Arkadaşlar eğer videoyu otuz bin altı ay otuz bin altı yüz yaparsınız şey yapacağız. Dışarıda markete giderken videomuzu çekeceğiz.
Çekmeyeceğiz. Çünkü YouTube'a gönderemeyiz.
Şaka yaptım arkadaşlar.
Evet bakın. <laughs> Yani bunlar hep şaka.
<laughs>
Şaka, siz bizim dediklerimize bak okul şeyin ne konuşuyor onlarla tamam onlarla şaka yapmıyoruz ama okul şeyinle konuşmazsak onlarla şaka yapıyoruz demek. Ne diyorum bayım?
Eymen
Efendim.
hatırlıyor musun şey e, neydi ya? Heh, ha, Cuma günü Cuma günü okulda deprem tatbikatı geçirdik.
Aa, evet hatırlıyorum.
Evet.
Ama
Hatta biliyor musun? Hım diye siren sesleri gelince şöyle kaldım ben. Sonra öğretmen de böyle kalmıştı. Öğretmen çabuk çabuk çök kapan tutun demişti. O zaman da şey oldu.
bak.
Sonra sonra sıraya geçin dedi. Benim eşim benim eşim şey başka biriyle eş olmuştu. Sonra Ar- bizim sınıfta Arda diye bir arkadaşım var. Arda'nın eşiyle olmuştu. Ben de Arda ile eş olmak zorunda kaldım. Arda ile eş oldum. Ama iyi ki de Hataycı değilmişiz. Değil mi?
Bak ama böyle çaldı değil mi? Hmm.
Yok, hiç benzemiyor.
Hmm.
O yalnız hiç siren sesine benzemiyor.
Ben tam yapamıyorum ama o senin kafanın sesi.
Ben şöyle yapıyorum.
Bilenler vardır.
Hmm.
Hmm, bugün yılbaşı değil mi? Bunları da o zaman bir tepeye asalım.
Happy birthday to you. <laughs> Happy birthday.
Aklıma onu getirdin. Neden getirdin? Ama dün duydun mu? Bak sokakta öyle bir şey patlattılar ki silah, bomba, o şey patlattılar ki bazıları yılbaşı diye bağırıyordu dün.
Neyi duydum ben? Oha.
Duydun mu? Biz hatta balkona çıktık yılbaşını falan kutlarak. Böyle
Happy birthday to you. Happy birthday to
bak bazıları böyle bazıları da bum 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 diye silah patlatıyordu. Bazıları hava fişek patlıyordu, patlatıyordu. Hiç duydun mu?
you.
Ben duydum canım. Ben duydum ha. Pardon.
Arkadaşlar eğer bizi seviyorsanız yorum, yorum ve yorum takip etmeyi, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bakın bunlara çok emek veriyoruz.
Evet. Evet, çok emek veriyorsun onları yapmak için. Nur Sana'nın dediği gibi beğenip abone olup yorumlara yazacağınız bir şey varsa yazıp bizim çekmemizi istediğiniz şeyler.
Havalı, havalı, havuç kafalı.
Havalı havalı avuç kafa benim adım da.
Onaylan. Tamam.
Aa Eymen.
Efendim.
Ş- şurada bak bir tane on bir şey on diye bir, bir sayı var, tamam mı?
Ha.
Şey on diğer yıla ay iki bin yirmi dörtte on Kasım gelince on Kasım'da evimizi yaparken şey yaparız. Şuradaki onu koyarız. Hani on Kasım ya.
Aa evet.
Ama keşke Kasım yazısı da olsaydı ya.
Evet. Oyunu ben yapsaydım onu oyuna getirirdim bu arada. Değil mi?
Ben de.
Sen de mi? Ben de.
Bir de yirmi dokuz olsaydı, bir de Ekim olsaydı.
Sen de mi? Ben de.
yirmi dokuz Ekim ve on Kasım. Bir de yirmi üç Nisan olsaydı.
Gerçekten sana bir şey söyleyeceğim. Bunu döndürüyoruz mu?
Ne? Hayır.
Ha.
Döndürebiliyoruz.
Evet dönüyor buymuşuk. Üstüne tıkladığımda öğrendim. Mustafa bu yasa olmasa ama.
Oh. Çok canım sıkıldı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bu arada unutmayın yorum takip etmeyi. Sonra e, başka
Ne?
abone olmayı, beğenmeyi sakın ama sakın unutmayın. Bakın hatırlatıyorum size.
Unutmayınız. <laughs>
Bay bay.
Bekle ben hemen şunu da bir koyayım. Hemen videoyu kapatacağım. Koyayım kapatacağım. Nerede?
Boş ver ya, ben de bitirmedim zaten.
Tamam tamam. Hadi bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım sevmişsinizdir videomuzu. Bye bye. Ama bakın dediğimiz gibi abone olmayın. Ev böyle oldu. Bakın.
Ama arkadaşlar bakın en çok abone olun ya. Aboneniz çok geride.
Evet. En çok abone olun. Ben hemen şunu da koyacağım, videoyu kapatacağım. Al.
Üf.
<laughs> Gerçekten ben ne koyacaktım? Böyle böyle böyle.
Un Umut kaç?
Unut kaçım mı?
<laughs>
Evet gerçekten unutma.
Herhalde saat kaç der misin?
Saat kaç?
Saat kaçmaz ki tatlım.
<laughs> Of.
Kapattın mı?
Kapattım bekle.
Hadi gel ya, Roblox oynayalım.